Evet, nasılsınız bayanlar baylar? Bugün 2-3 saat kadar antrenman yapanlar haklı mı değil mi bunu konuşacağız. Biraz uzun bir video olabilir ama eminim faydalı olacaktır. Çünkü birçok konuya değineceğim. İlginçtir, ne kadar çok ağırlık kaldırılırsa veya uzun antrenman yapılırsa bu olay erkek adamlıkla, erkeklikle özdeşleştiriliyor falan. Ne kadar çok fazla emek verilirse o kadar fazla kazanım alacağı düşünülüyor. Doğrudur ama ağırlık çalışmalarında işler <laughs> biraz değişiyor. Gelin her şeye baştan başlayalım. Golden Era, 60'lar ve Joe Weider abimizin zamanları. 1950'lerde Amerika'da vücut geliştirme artık halterden tamamen ayrılmıştı. Farklı bir disiplin haline gelmişti. Tabii yine de 50'lerdeki çalışmalara, hatta bazı 60'lardaki çalışmalara bakarsanız halterden birçok komponent görürsünüz. Fakat bu yeni yeni bir disiplin olduğu için prensipleri daha tam belirlenmiş değildi vücut geliştirmenin. Böyle bir zamanda Joe Weider ortaya çıktı 60'lı yıllarda ve piyasayı tamamen domine etti. Domine etmesinden kastettiğim kendi organizasyonlarını kurdu, kendi kurallarını, kendi çalışma prensiplerini getirdi, kendi supplementlerini ve kendi magazinlerini ortaya koydu ve bunları satmaya başladı. O zamanlarda biraz açıklarda olan bir sisteme çökmek gibi düşünebiliriz bunu. Çünkü adeta kendi propagandası için kullandı. Kendi ürünlerini sattı, kendi sporcularını ön plana çıkardı ve bu sporcularla yine aynı şekilde kendi ürünlerini, supplementlerini, magazinlerini, antrenman programlarını vesaire sattı. Joe Weider'ın kendi antrenman sistemi çok yüksek volümdü. 4 saatlere, 5 saatlere kadar süren antrenmanlar yapmak norm sayılırdı. Ve belli bir bölge için 40 belki 50 sete kadar çıkan çalışmalar görülüyordu. Arnold böyle çalışırdı. Hem çok yüksek volüm hem de çok yüksek frekansla aynı bölgeyi iki kere, bazen haftada 3 kere çalıştırdığı bölgeler olurdu. Tabii şunu unutmayalım, o zamanlar vücut geliştirme daha küçük bir circle'dı. Herkes yapmıyordu. Her yerde spor salonları göremezdik. Gold's Gym bile küçük bir salondu. Henüz brandleşmemişti. Aslında bu işleri büyütüp bu kadar büyük yerlere ulaşmasını sağlayan Joe Weider'dır. Fakat kullandığı yöntemler tartışılır. Bunlara bir uçuk bir örnek de yine ağırlık çalışmaları ile ilgili bir spor halterden verilebilir. 60'lardan emeklilik yıllarına kadar halterin belki dünyadaki en büyük otoritesi sayılan Ivan Abadjiev 8 saatlik antrenmanlar yaptırırdı insanlara halterde. Naim Süleymanoğlu da bu şekilde çalışırdı ama her zaman değil tabii ki. Belli sezonlarda bu çalışmalar yapılırdı. Ve bu norm kabul edilirdi. Sürdürülebilir oluyordu çünkü 8 saatlik bir mesai, bir ofiste çalıştığınızı düşünün. Bu insanların işleri oydu. Başka bir şeyle uğraşmıyorlardı. Her bir saatte, 1,5 saatte bir ağır kilolara giriyorlardı. Akşama kadar tek yaptıkları şey buydu. Başka şeylerle uğraşmaları söz konusu değildi. Tabii Naim Süleymanoğlu hariç. İlginç bir yaklaşım ama bu açıdan bakarsak sürdürülebilir. Şu an uygulanıyor mu? Hayır. Şimdi gelelim bu konuda steroidlerin yönüne. Bu anabolikler 50'lerde, 60'larda hatta 70'lere kadardı sanırım. Tam tarihini hatırlamıyorum. Bir süre boyunca yasak değildi.
Fakat vücut geliştirmede ve diğer spor branşlarında da performansa etkisinin olduğu kadar sağlığa da zararlarının olmasından dolayı yasaklanmaya başladı ve çeşitli organizasyonlar, WADA gibi bunun önüne geçmeye çalıştılar. Ama şu var, kişiler steroid anabolik kullanıyorlar diye 3-4 saat antrenmanlara katlanabiliyorlar diye bir şey yoktur. Çoğunlukla kürde olan anabolikler kullanan kişilere böyle bir haksızlık yapılır. Onu kullandığın için böylesin diye bir yorum yapılır. Hayır, tam tersi. Atlet emek verdiği için oralara gelir. Sadece kürü vurarak oturduğu yerden kimse gelişmez. Kürü vurarak, basit antrenmanlar yaparak da hiç kimse gelişmez. Olimpiyalar deli gibi çalışıyorlar. Ama başarıları genellikle hep sırf kür kullanıyor da bunlar oluyor diye basit bir çerçeveye indiriliyor. Bu işler böyle olmuyor. Küre girdikleri zaman insanların çok çok daha fazla çalışması, sağlığına, yemesine, içmesine, dinlenmesine çok fazla şeye dikkat etmesi gerekiyor. Yani normal insandan çok daha zor. Ama kür, yani anabolikler kullanmanın bir avantajı tabii ki var. En bariz avantajı antrenman uyaranının önemini azaltıyor. Antrenman uyaranı nedir? Bununla ilgili video yapmıştım. Hatta iki videom var. Yukarıya linklerim, mutlaka izleyiniz, daha iyi anlarsınız. Antrenman uyaranı için kasları zorlamak gerekir. Bu şekilde triggering protein synthesis, yani protein sentezini anabolik süreçlere yönlendirecek mTOR yolunu bu şekilde açıyoruz. Bunu defalarca kez anlattım. Ama anaboliklerde olan sporcuların buna ihtiyacı çok daha azdır. Çünkü kullandıkları malzemeler zaten sürekli olarak bir uyarana ihtiyaç duymadan habire anabolik seviyede tutar kişiyi. Natural uyaran vermek durumundadır, sonra dinlenmelidir. Kürün avantajı, antrenman uyaranı bir alet sadece. Sürekli olarak protein sentezi var, uyarana gerek yok. Ama kasları tabii ki zorlaması lazım. Fakat uyaran derdi yok, sürekli burada. Sürekli sentez halinde. İlaçlar bu işi hallediyor. O yüzden 4-5 saatlik çalışma biraz daha sustainable olabiliyor. Böyle olduğu için de çok yüksek volüm antrenmanların, böyle 40 setlik 50 setlik antrenmanların insan vücudunda bıraktığı stres ve bundan ortaya çıkan kronik stres hormonlarının etkisi çok daha azaltılabiliyor. Çok daha fazla anabolik ve androjenik hormonlar var diğer tarafta. Ve sizin vücuda verdiğiniz aşırı yükten, aşırı yıkımdan verdiğiniz stresin size bir yıkımı olamıyor böylece. Yani olsa bile çok çok az oluyor. Normale kıyasla recovery de çok daha fazladır küre girildiği zaman. Unutmayalım, bu yüzden yüksek volüm daha tolere edilebilir. Bu uzun antrenmanları yapmayı çok ön plana çıkartan yakın zamanda, bu modern zamanlardaki en bariz kişi herhalde Rich Piana'ydı. Adam adeta old school'un modern hali gibiydi ve sürekli 3 saatlik 4 saatlik antrenmanları önerirdi insanlara. Ne kadar fazla çalışırsanız o kadar Kazanç sağlarsınız diyordu. The more you put in, the more you get out. It's not rocket science. Bunları sık sık söylerdi. Vücuduna bakıyoruz, canavar gibi, çok sağlam. Yağ oranı düşük, kollar dev gibi falan. Ve Mr. Olympia'lara bile bakın. En modern Mass Era Mr. Olympia'larına bile bakın. Rich Piana gibi değillerdi. Öyle biri söyleyince biraz daha çekici olabiliyor. Tabii bu demek değildir ki olay deli gibi kürlere girmekten, growth hormonları vurmaktan bilmem neden falan ibaret. Çok büyük emek gösteriyor adam. Emeği sadece yüksek kürlere girmekte göstermiyor. Çok ciddi antrenman yapıyor. Aynı zamanda 3 saatlik antrenmanın hepsi hep tükeniş. Çok yüksek şiddette ve çok yüksek volümde. Bunlar genelde birbirinin tam tersidir. Volüme giderseniz şiddetten kısarsınız. Şiddete giderseniz volümden kısarsınız. Ama bazı çok ekstrem örnekler vardır. İkisini de aynı anda yapar. Bir örnek daha Ronnie Coleman. Olabilir ama bunu herkes sürdüremez. Tekrar çok yüksek emek vermeye gelelim. Rich Piana çok iyi antrenman yaptığı gibi, çok sağlam kürlere girdiği gibi çok iyi doktorlarla da çalışırdı. Sürekli kendini kontrol ettirirdi. Aynı zamanda çok iyi beslenirdi. Aynı zamanda çok iyi dinlenirdi ve buna göre yaşardı. Hayatı böyleydi adamın. Her açıdan dikkat ediyordu bunlara. Sadece antrenmandan falan değil. Sat komandosu hayatı gibi bir şey. David Goggins hayatı gibi bir şey. Çoğumuz bunu sürdüremeyeceğiz ve bu sorun değildir. Sürdürmemize gerek yoktur. Çünkü bizim hayatta uğraşacak bir sürü stresörümüz var zaten. Hayatımızı vücut geliştirmeye veya başka bir spora göre adayamayız. Bir örnek daha, One Championship'teki Rodtang Superlek abiler gibi 6 saat antrenman yapamayız biz her gün bu şekilde. Çünkü işimiz gücümüz var adı üstünde. Hele bu ekonomide. <laughs> Bunlara değinmişken bu kişiler bu aktiviteyi zaten seviyorlar. Bunu en fazla sürdürebilmelerinin sebebi bu. Bu kişiler için bu olayı uzun süre sürdürmek, limitlerine kadar son noktasına kadar zorlamak, kendilerince işte belli limitler belirleyip bunları sürekli aşmaya çalışmak onlar için sürdürülebilir, fulfilling bir şey. Yani bu kişiler bu olayı erkek adamlıkla, çok güçlü olmakla, işte fiziksel ve mental dayanıklılıkla, güçle özdeşleştirebilirler. Çünkü bundan keyif alıyorlar. Bu tamamlayıcı bir şey onlar için, fulfilling bir şey. Bu aktiviteyi seviyorlar. O yüzden 3 saat, 4 saat sürdürebildikleri gibi diğer her alanlarda kürdür, beslenmedir, dinlenmedir, hayat alışkanlıklarıdır vesaire her şeyi buna göre düzenleyebiliyorlar. Buna adapte ediyorlar. Bunu biz yapamayız. Ha, yapabiliriz tabii ki ama bütün hayatımızı bizim de ona göre odaklamamız lazım. Rich Piana bunu nasıl yapıyor? Günde 8 ila 12 kere yemek yiyen biri Rich Piana ve bu yemekleri kendisi hazırlamıyor. Food Delivery Company'si var. Bir yemek şirketi var. Şirketin bir sürü şubesi var Amerika'da. Okumuştum da tam hatırlamıyorum. Yemek yapan yerlerle anlaşılıyor.
Delivery, servis yapılıyor kişilere. Yemek sepeti gibi düşünebilirsiniz. Adam o zamanlarda yapmış bunu Amerika'da. Kendisi de bu şirketten faydalanıyor. Yemekleri kendisi yapmıyor. Onları yapmaya çalışsa bütün günü zaten gitti. Spor yapacak zamanı yok. Adamın supplement firması var. Çeşitli farklı alanlarda da işleri var. Real estate yatırımları falan var. Adamın para yönünden problemi yok. Bunu çözmüş. Adam en temel problemi çözmüş. Para. Onu çözdükten sonra diğer problemleri çözmek çok daha kolay olacaktır ki zaten gördüğünüz gibi adam yemeğini kendisi hazırlamıyor. Evini, dükkanını kendisi temizlemiyor. Bunlarla uğraşmıyor. Bizim gibi 8 saat 10 saat mesailer de yapmıyor. Bir tek ana fokusu var. Oraya odaklanabiliyor. Ve bu da 3 saat antrenman. Bu şekilde yaptığınız zaman çok daha sustainable bir şeydir. Yani işte bu gördüğünüz gibi arka planda sağlam temeli attıktan sonra oraya yatırım yapabiliyor. Tabii bu kadar çalıştıktan sonra bariz bir soru geliyor aklımıza. Rich Piana'nın da çok değindiği overtraining gerçekten var mı? Yoksa Rich Piana abimizin de dediği gibi gerçekten zayıf zihniyetli insanların ortaya attığı bir şey mi? Overtraining. Rich Piana defalarca kez videolarında overtraining diye bir şey yoktur. Tamamen zayıf mantalitesidir. İşte uzun uzun çalışılacak, ne kadar çalışılırsa o kadar geri dönüş potansiyeli olacak vesaire der. Bunlardan bahseder ama çok az videosunda şunu söylemiştir ve çok az kişi bilir maalesef. Eğer iyi bir uykudaysan, iyi bir kürdeysen, çok iyi besleniyorsan, stres faktörlerin azsa hayat içerisindeki ve düzenli bir yaşamın varsa bunu da sürdürüp antrenmanına yönlendirebiliyorsan overtraining diye bir şey yoktur. Bunlar yapılırsa evet, overtraining diye bir şey yoktur. Yapılmazsa overtraining diye bir şey vardır. Her şeyde vardır. Çok fazla ders çalışırsınız, bir süre sonra dikkatiniz dağılır. Çok fazla bilgisayar oyunu oynasanız bile bir süre sonra dikkatiniz dağılır. Baştaki performansı gösteremezsiniz. Bu normal. İnsan böyle çalışıyor. Yani Rich Piana bunları söylüyor ama zannetmeyin ki gidip çok iyi dinlenmiyor. Dinleniyor. Çok iyi besleniyor. Bu konuda steroid anaboliklerin tabii ki etkisi var. Recovery sürecini daha da hızlandırıyor. Ve vücut her şeye adapte olur. Neye göre çalışır hayatınızdaki diğer faktörleri de buna göre düzenler ve amaca göre yönlendirirseniz vücut buna adapte olur. Rich Piana 3 saatlik 4 saatlik antrenmana kendisini adapte etmiş. Gold's Gym'deki 1960'lardaki abiler de adapte olabilir vücut. Evet, kürün faydaları tabii ki var. Ama küre girmeyenler de bunu yapabilir. 3 saat antrenman natural olarak da yapılabilir. Vücut geliştirmede de olsa, diğer spor branşlarında da olsa. Ama tüm hayatınızı buna adapte etmelisiniz. Unutmayalım. Yani 2 saat, 3 saat antrenman yapan, çok çalışan abiler kötü adamlar falan değiller. Sadece çok passion, yani tutkusu o.
Onun için faydalı. Ne kadar yaparsa o kadar kazanç sağlayabiliyor. Çünkü tekrar tekrar söylüyorum, diğer hayattaki faktörleri de buna göre adapte etmiş. Bunun bedellerini de ödemiş ve her gün ödemeye de devam ediyor. Bunu yapabilirseniz tabii ki 2-3 saat antrenman yapabilirsiniz. Ama çoğumuza gerek yok işte. E peki çoğunluk, yani biz. Biz 2 saat 3 saat antrenman yapmalı mıyız o zaman? Rich Piana'dır, David Goggins'tir, motivasyonik videoları görüyoruz. İşte adamlar sabahın köründe kalkıyorlar, yardırıyorlar, akşam bir daha gidiyorlar, yapıyorlar. Bizden daha fazla çalışıyormuş gibi görünüyorlar. 4 saat, 5 saat antrenmanlara çıkıyor adamların yaptıkları. Haftada 5 gün, 6 gün yapıyorlar. Biz 2 gün, 3 gün yapıyoruz. Yarım saat, 1 saat falan. Onları gördükten sonra biz kendimizi kötü hissediyoruz. E biz de mi onlar gibi yapalım? Hayır. Zaten yapamayız, işimiz gücümüz var. Adamlar yapıyor çünkü hayatlarını ona göre adapte etmişler. Söyledikleri şeyler rahatsız edici olabilir. Aslında ilham verici şeylerdir. Bunların hiçbiri kötü adamlar değil. Hepsi size çok çalışın, iş yapın diyorlar. Ama sıkıntı şurada. Biz onlar kadar iş yapmaya yönlendirmemeliyiz kendimizi. Yapacaksak da başka alanlarda yapmamız gerekiyor. Mimarsınız diyelim, o işe yönelmeniz gerekiyor. Vücut geliştirme veya diğer spor branşları sizin sadece general well-being, genel sağlığınızı korumak için ve esas işinizde iyi performe edebilmeniz için, bunu da uzun süre sürdürebilmeniz için bir araç. Onların ana aracı mimarlık değil, direkt vücut geliştirme <laughs> veya spor. Aynı şey doktor için de geçerli, avukat için de geçerli. İşte aklımıza ne meslek gelirse. Biz 2 saat, 3 saat antrenman yapmak zorunda değiliz. Biz zamanımızı ve enerji potansiyelimizi uğraştığımız başka şeylere, mesleki becerilere vesaire yönlendirmemiz gerekir. Yani zannetmeyin ki 3 saat antrenman yapmayınca yapılması gereken her şeyi yapmıyorsunuz. Hayır, yapıyorsunuz. Haftada 3 gün yarım saat 45 dakikalık sağlam, yüksek yoğunlukta bir antrenman gayet yeterli olacaktır. Zaten hayatın her yerinde diminishing returns olayı vardır. Yani grafik şöyle gider. Bir günlükten de örnek verelim, grafik böyle gider. Bir aylık veya bir yıllık çalışmadan da örnek verelim, grafik böyle gider. Başlangıçta çok iyi sonuç alırsınız. Daha sonra azalmaya başlar. Sonra şuralara gelir. İşte bu diminishing returns. Yani bir işi ne kadar çok yaparsanız verim o kadar çok azalmaya başlayacaktır. Az önce bilgisayar oyunundan örnek verdik. Baştaki performansınızla sonlara doğru performansınız aynı değildir. Artık beyin yorulur. Bilgisayar oyununda bile, ders çalışmada bile, evet, haftalık setlerde bile. Diminishing returns olayı iktisat ve ekonomi bilimlerinde çok öğretiliyor da aslında hayatın her yerinde var. Haftalık 10 set yapıyorsunuz diyelim. İşte bir set bu. Çok az bir geri dönüt var. Yukarı doğru çıktıkça 2 set, 3 set, 4 set bilmem ne. Buralara geldiğimizde işte artık 8-10 setler falan oluyor. Devam ettikçe böyle aşağı düşmeye başlıyor artık. Gereksiz yük veriyoruz vücudumuza. Bu birçok işte aynıdır. Buraya geleceğiz en tepeye, bırakacağız, dinlenecek vücut. Daha sonradan bir daha aynısını yapacağız. İhtiyacımız kadarını yapacağız, bırakacağız, dinleneceğiz. Vücut her şeye adapte oluyor demiştik. Bu 3 saatlik çalışan ağır abiler bu diminishing returns olayını biraz daha uzatmışlar. Grafik yine aynı ama bizim gibi şöyle kısa değil.
Böyle bir uzunlukta. Biz 10 sette tükeniyorsak, örnek veriyorum, 15 sette olabilir, 8 sette olabilir. Onlar böyle bir grafikte artık 40 sette buralara geliyorlar. Setin artık verimlilik vermediği yerlere geliyorlar. Tabii bunların natural olarak bile istisnaları vardır ama bu ayrı bir konu. Unutmayalım, 2 saat antrenman yapıyorsanız gerçekten o antrenmanın hakkını vermeniz lazım. Yoksa 2 saatlik antrenman var, 2 saatlik antrenman var. Ne diyoruz? Yüksek yoğunlukta bir çalışmayı uzun süre sürdüremeyiz. Sürdürülebilir. Daha fazla dinlenmeniz gerekiyor. Setler arasında <laughs> belki yemek yemeniz, supplement tüketmeniz, protein tozu içmeniz falan gerekiyor ki kan şekeri çok düşmesin. Bu şekilde 2 saat, 2,5 saat yoğun çalışma sürdürülebilir. Ama gerçekten o geçen her dakikanın, her setin, her tekrarın hakkını vermeniz gerekiyor. Yoksa diğer tarafta 2,5 saat ağırlıkları rastgele sallaya sallaya çalışıp gereksiz bir yıkım verip giden insanlar da var. Ki bunlar çok fazla. Çok az insan da var ki gerçekten 2,5 saat boyunca vücudunu tamamen zorluyor. Ondan sonra gidiyor diğer parametrelere dikkat ediyor. Unutmayın, antrenmanı iyi yapmayan kişiler zaten hayatın diğer parametrelerinde de çok dikkat etmezler bunlara. Beslenmedir, işte dinlenmedir vesaire falan. Ondan sonra olayı işte ben küre girmedim diye bunlar oluyor. İşte yeterince beslenemiyorum, ekonomi şöyle böyle falan diyerek çeşitli bahaneler bulurlar mutlaka ve gelişemezler. Hakkını verdiğiniz sürece sürdürülebilir. Hayatınıza adapte ettiğiniz sürece sürdürülebilir ama gerek yoktur. Haftada 3 gün, hadi çok passionate'sanız 4 gün yoğun efor 45 dakikalık 1 saatlik yeterli olacaktır. Yine de biz 2-3 saat öyle antrenman yapmalı mıyız? Duruma göre değişir. Aktiviteyi seviyorsak eğer bu abilerimiz gibi örnek verdiğimiz yapılabilir. Ama gerçekten o 2 saatin hakkını vereceğiz. İnternette rastgele bulduğumuz programlarla böyle set spamlamayacağız. Gerçekten her birini tükenişe götüreceğiz, zorlamaya götüreceğiz, ileri antrenman teknikleri uygulayacağız vesaire. Bunu yapmazsak şöyle düşünün. Odanızı topladınız, çok güzel pırıl pırıl yaptınız. Yaramaz bir çocuk geldi, kardeşiniz veya komşu, kardeşi boş verelim, komşunun çocuğu diyelim daha beter. Komşunun çocuğu geldi, odayı darmadağın etti, sizin o kadar topladığınız odayı, çıktı gitti. Siz bir geldiniz bir daha dağınık ortam. İşte aynen bunun gibi bir şeydir. Vücut gereksiz yıkımı mı onarsın yoksa aldığı uyaranla inşa mı etsin? Yıkıma ihtiyaç yok. Bu yüzden yüksek volüm demiyoruz özellikle naturaller için. Uyarana ihtiyaç var. Uyaranı verirken yıkım belli bir miktar geliyor. Gelmek zorunda, mecburi olarak geliyor. Volüm odaklı, daha fazla set odaklı vesaire değil, uyaran odaklı çalışmak gerekir. Bu yeterli olacaktır. Böylece odayı toplarız. Bir dahaki çalışmamızda darmadağın olmaz. Ve bunun üzerine gelişiriz. Ama sürekli darmadağın bırakıp gidersek vücut yıkımı onarmaktan ve aşırı stres hormonlarıyla savaşmaktan inşa etmekte zorlanacaktır. Böyle yüksek volümle çalışanlar kısa sürede plateau yaparlar. Bu sebepten dolayıdır. Ayrı bir videoda anlatacağım. Şu var, iyi dinlenebiliyorsak, iyi beslenebiliyorsak, hayatımızda çok sıkıntımız yoksa, hepimizin para problemi olmayabilir. Bazılarımız bu sorunu çözmüşüzdür.
Zamanımız vardır ve çok passionate, bu tutkuluyuzdur bu konuda. Zaman yatırımını vermek isteriz. Olabilir, çalışılabilir natural olarak da. Ama tüm bunlar başlangıç seviyesindeki sporcular için olmamalıdır. Başlangıç seviyesi sporcular yarım saat bile ağırlık çalışmaları yapsın yeterlidir. 1,5 belki 2 yıl kadar süre boyunca. Yani tabii ki 3-4 ay sonra daha fazla antrenman yapmaya başlıyor insanlar. Olabilir, yapılabilir. Ama başlangıç seviyelerinde öncelikle işi öğrenmek, doğru tekniğe odaklanmak, doğru kasılmaları elde etmeye çalışmak, formumuza, tutuşlarımıza ve eklem açılarına dikkat etmek gerekir. Bu konulardaki koordinasyonumuzu geliştirmek gerekir başlangıç aşamalarında. Detaylar daha sonra. Uzun süre antrenmanları gerçekten belli bir yoğunlukta yapmazsak yine işe yaramayacak. Bu konuda en büyük hatayı bu motivasyonik videoları izleyen ve mutlaka ki mutlaka vardır. Gittikleri spor salonunda uzun uzun çalışan bir ağır abileri vardır. Onları dinleyerek yapıyorlar. Özellikle öğrencilik hayatınızda lisedeyseniz, hele hele üniversitedeyseniz, üniversitede bir learning zamanındasınız. Yani öğrenme dönemindesiniz. Üniversitede şişmeye falan çalışmayın. 2 saat, 3 saat yarma olmaya çalışmayın. Bölümünüz üniversitedeki neyse oradaki öğrenme süreci hayattaki birçok şeyde geçerli. Aynı şekilde ağırlık çalışmalarında da. Öğrencilik süreci boyunca diyelim, ağırlık çalışmalarında da, yaptığınız diğer sporlarda da bir temel atmaya yönelik çalışın. Daha sonra bu learning süreci bittikten sonra üzerine inşa etmeler başlayacak. O zaman bunları düşünmeye başlayın. 2 saat antrenmandır, 3 saat antrenmandır. Yoksa çok ileride yapacağınız yatırımı siz önceden yaparsanız bunun bir karşılığı olmayacak. Zaman kaybı olarak size geri dönecektir. Ve bu her zaman zararla sonuçlanır. O yüzden başlangıç aşamasında öğrenim süreci. Bu da haftada 3 günlük, 4 günlük, 45 dakikalık yoğun antrenmanlarla olur. Yeterlidir. Öğrencilik süreci bittikten sonra daha fazla protein almaya kafayı yorarsınız. Veya daha fazla antrenman yapmaya vesaire. Evet, bu videonun konusu buraya kadardı. Burada bahsettiğim konularla ilgili detaylı açıklamalar ve videolar video serileri halinde yapmaya devam ediyor olacağım. Bilgi paylaştıkça değerlidir.